Merhaba arkadaşlar. Bugün üslü sayılar konusunu işleyeceğiz. Öncelikle tanımını yapacağız. Daha sonra özelliklerini göreceğiz ve onlarla ilgili sorularımızı çözeceğiz. Üslü sayılar x bir gerçek sayı ve n pozitif tam sayı olmak üzere n tane x sayısının çarpımı demektir. X üzeri n şeklinde yazacağız. N'e kuvvet ya da üs diyeceğiz. X sayısına da taban diyeceğiz. Bu şekilde çarpım şeklinde göstereceğiz. Şu şekilde bir tanımımız olacak. X üzeri n eşittir n tane x'in çarpımı biçiminde göstereceğiz. Özelliklerimizden birkaç tanesini ele alalım. N bir tam sayı olmak üzere eğer ki n tek ise negatif tam sayının, yani negatif bir sayının tek üssü sonuçta yine negatif. Eğer ki n çiftse, yani negatif bir sayının çift kuvveti ise sonuç pozitif olacaktır. Bir sayısının hangi kuvvetini alırsak alalım sonuç 1 olacaktır. Çünkü istediğiniz kadar 1'i yan yana yazdığımızda, çarptığımızda sonuç yine nedir? 1'dir. Bir başka özelliğimiz x sıfırdan farklı ise x üzeri 0 sonucu 1'e eşittir. 0 üzeri 0 ise belirsizliktir diyeceğiz. Evet, az önce söylediğimiz negatif sayıların tek kuvvetleri negatif, çift kuvvetleri ise pozitiftir. A pozitif bir gerçek sayı ise eksi a üzeri 2n artı 1. 2n artı 1'i tabii ki biliyoruz ve bu tek sayıların genel terimidir ve sonucu negatif olacak. Eğer ki 2n şeklinde bir üssümüz varsa, ki 2n de çift sayılarımızın genel terimi, o yüzden herhangi bir şekilde çift bir kuvvetimiz varsa sonuç pozitif olacaktır. Herhangi bir sayıda eğer parantez durumu söz konusuysa üslü sayılarımızda bu sonucu değiştirecektir. Nasıl? Eksi 2'nin dördüncü kuvvetiyle örneğin eksi 2'nin dördüncü kuvveti dediğimiz zaman bunlar kesinlikle birbirine eşit değildir. Nedeni de şu, buradaki ifademiz 4 tane eksi 2'nin çarpımı iken yazalım. Eksi ile eksinin çarpımı artı, yine eksi ile eksinin çarpımı artı ve 2 artının çarpımı, yani pozitif sayının çarpımı pozitif. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16 gelirken buradaki üssümüz negatif sayıyı etkilemediği için, sadece sayıyı etkilediği için sonucumuz eksi 16'dır. Yani artı 16 ve eksi 16 birbirine eşit değildir.
Geldik örneğimize. Denklemini sağlayan x sayılarının toplamı kaçtır şeklinde bir örneğimiz var. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken ifadelerden öncelikle bir üslü sayının sonucunun 1 olabilmesi için ya 1 üzeri herhangi bir sayı olması gerekir ya eksi 1 üzeri çift bir kuvvet, yani 2n şeklinde bir kuvvetimizin olması gerekir ya da 0 hariç bir sayının üzerinin 0 olması gerekir. Bu üç durumu inceleyeceğiz. Birincisiyle başlayalım. Öncelikle 1 olması için, yani tabanımızın 1 olması için x eksi 2 eşittir 1 için eksi 2'yi karşıya attık. Buradan x eşittir 3 gelebilir. Bu birinci x sayımız olmuş oldu. İkinciye bakacak olursak x eksi 2 sayımızı eksi 1'e eşitleyeceğiz. Burada x eşittir eksi 2'yi karşıya attığımız zaman 2 eksi 1'den şöyle silelim. 2 eksi 1'den 1 gelecek. Peki 1 yerine koyduğumuz zaman nasıl bir ifade gelecek? Bizim için üssün ne olması gerekiyordu? Çift olması gerekiyordu. X eksi 4'te x eksi 4 için diyelim. 1'i yerine koyduğumuz zaman 1 eksi 4 nedir? Eksi 3. Bu da tek bir sayı olduğu için ne yapamadık? Bir sonucumuzu, yani x'in 1 olduğu değeri alamadık. Eğer tabanımız herhangi bir sayı ve üstümüz 0 ise yine sonucumuz 1'e eşit olabiliyordu. Yani x eksi 4 sonucumuzu neye eşitleyeceğiz? 0'a eşitleyeceğiz. Buradan da x eşittir eksi 4'ü karşıya attığımız zaman artı 4 gelecek. Bu da bizim x değerlerimizden bir tanesi oldu. Ve ikisini topladığımız zaman 3 artı 4'ten x değerlerinin toplamını, x sayılarının toplamını 7 olarak bulmuş olduk. Bir sonraki sorumuza geçtik. Aşağıda verilen kutular içerisinde tam sayılar yazılmıştır. Buna göre bu kutulardaki sayıların toplamının 44 olabilmesi için x kaç olmalıdır diyor. Hemen başlayalım birincisinden. 1 üzeri 101 sayısı için sonuç 1'dir. Çünkü 1'in üzeri ne olursa olsun sonuç 1'dir demiştik. Eksi 1 üzeri 104 için negatif sayının çift kuvveti yine 1'dir. Eksi 32 üzeri 0 sayımıza geldik. Herhangi bir sayının üzeri 0 ise sonuç yine 1'dir demiştik. Bir sonrakinde 3'ün karesi dedik. 3'ün karesi 2 tane 3'ün çarpımı, yani 3 kere 3'ten 9 edecektir. Eksi 2'nin 3. kuvveti dediğimiz zaman yine negatif sayının tek kuvveti olacağı için sonucumuz negatif olacaktır. 2 üzeri 3 de nedir?
8'dir. Bir sonrakine geldik. Eksi eksi 3'ün 3. kuvveti dedik. Burada dikkat etmemiz gereken arkadaşlar parantezin önündeki eksi ifadesi, yani şu kesinlikle burayı şu anda üssü etkilemiyor. Öncelikle burayı bulalım. Negatif sayının tek kuvveti olacağı için yine eksi olacak. 3'ün 3. kuvveti 3 kere 3 9, 9 kere 3 27'dir. 2 eksi yan yana geldiği için de çarpımları artı olacağından sonuç artı 27 olacaktır diyoruz. Bir sonraki eksi 5 üzeri 2, yani negatif, yine negatif bir sayının çift kuvveti 5'in karesi yani 5 kere 5 25'tir. X'i atlayalım. Eksi 4'ün ikinci kuvveti. Burada da arkadaşlar demin söylediğimiz gibi parantez olmadığı durumda üs kesinlikle sadece sayıyı etkiliyor. O yüzden 4'ün karesi 16'dır ama önünde eksi olduğu için eksi 16 olarak almamız gerekiyor. Şimdi buradaki yazdıklarımızı toplayalım ve 44 olabilmesi için x'in kaç olması gerektiğine bakalım. 1 artı 1 artı 1 artı 9 eksi 8 artı 27 artı 25 ve eksi 16. Artı bir de x'imizi koyduğumuz zaman sonucun 44 olması gerekiyormuş. Şöyle bir toplayacak olursak 1, 2, 3, 4, 31, 56, 40. 40 artı x eşittir 44. Buradan x 40'ı karşıya attığımız zaman 4 gelmeliymiş. Şimdi bakalım şıklardan hangi sonucumuz bize 4'ü veriyor. A şıkkını inceleyelim. Eksi 2'nin ikinci kuvveti nedir? Az önce söylediğimiz gibi bunu da silelim şurayı. Eksi 2'nin ikinci kuvveti. Buradaki üssümüz kesinlikle negatifliği etkilemiyor. O yüzden sonucumuz eksi 4, yani cevabımız bu olmadı. B şıkkına geldik. Eksi 2'nin karesi bu sefer parantez koyduğu için ve çift kuvvet olduğu için sonucumuz artı 4'tür. Yani aradığımız sonuç B seçeneğinde bulunmuş oldu diyoruz ve geçiyoruz. Üslü sayılarımızın özelliklerinden toplama ve çıkarma işlemi. Üslü sayılarda toplama veya çıkarma işlemi yaparken tabanı ve üstü aynı olan sayılar toplanır veya çıkartılır. Bu ne demektir? Burada en çok karıştırılan olaylardan bir tanesi şu aradaki ifadeleri artı olarak verdiğin zaman sanki üslüymüş gibi ya da çarpım durumundaymış gibi işlem yapmamız. Buna çok fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Stres anında bazen karıştırabiliyoruz. Eğer ki arada toplama işlemimiz yani artı ya da eksi durumu söz konusuysa ona göre işlem yapmalıyız. Artı olması durumunda toplama işlemi yaparken kaç tane varsa o kadar çarpı sayının kendisi, yani x çarpı n diyeceğiz. Eğer ki bu üslü sayı şeklindeyse ve yine arada toplama işlemimiz varsa kaç tane ise direkt onunla sayının kendisini çarpıyoruz. Eğer ki çarpım durumunda olanlar ve yine toplama çıkarması söz konusuysa daha önceki yıllarda öğrendiğimiz çarpanlara ayırmadaki ortak özellik yöntemimizi kullanacağız. Ortak özellik dediğimizde de x üzeri n'lerin burada 3 çarpımda da ortak olduğunu görüyoruz. X üzeri n parantezine aldığımız zaman birincisinden a artı ikinci çarpımımızdan b eksi ve üçüncüsünden de c geliyor. Bunu da yazmış olduk. Çarpma işlemimizde ise özelliklerimiz var yine. Eğer ki tabanları aynı iki tane sayıyı, üslü sayıyı çarpım durumundaysa burada direkt üstleri topluyoruz. Ve eğer ki üstler aynıysa tabanlarımızı ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken hususlar bu ikisidir arkadaşlar. Ve sorumuza geçelim. Bu sorumuzda hemen şöyle ayrı ayrı inceleyecek olursak şöyle ayıralım ve sonuçlarını tek tek bulalım. En son işlemimizi yapalım. Şimdi arada artılar olduğu için ve kaç tane olduğunu görüyoruz. 4 tane 4 üzeri 5 sayısı. Şuradaki 4'ün üzeri de gizli bir olduğunu biliyoruz. Tabanlar aynı. Üstleri ne yaptık? Topladık. Yani 4 üzeri 6 sonucunu elde etmiş olduk. Buraya bakacak olursak arada çarpılarımız var ve 5 tane olduğunu görüyoruz. Direkt üslü olarak yazdığımız zaman 4 üzeri 5'i görüyoruz. Bu tarafa gelecek olursak burada 3 üzeri 7'lerin ortak olduğunu görüyoruz. 3 üzeri 7 parantezine alacak olursak şurada 1 yazmak zorundayız. Çünkü içeri dağıttığımız özellikle bize sonucun farklı bir şey olmaması gerekiyor. Yani buradaki eşitliği bozmamamız gerekiyor. Yine aşağı tarafta da 3 üzeri 7 şeklinde yazacak olursak 5 eksi 4 ifadesini görüyoruz. Şimdi düzenli olarak yazacak olursak 4 üzeri 6 bölü 4 üzeri 5 artı 3 üzeri 7 parantezinde 1 artı 4'ten yine 5 diyelim. Burada da 3 üzeri 7 çarpı 5 eksi 4 yine 1 şeklinde olacak. Şurada çarpım durumuna getirdiğimiz için 3 üzeri 7'lerin gittiğini görüyoruz. 6 tane 4'ün çarpımı ve 5 tane 4'ün çarpımı bölüm durumunda olduğu için bir tane fazladan 4'ümüz kalıyor. Artı 5 bölü 1'den de yine 5'i bulmuş oluyoruz ve toplamımız 9 olmuş oldu.
Bir diğer sorumuz yine paranteze alma, ortak olan şeyleri paranteze alma sorumuz. 15 üzeri 13'lerimizin burada ortak olduğunu görüyoruz. 15 üzeri 13 parantezinde yine başta bir şey yazmadığı için bunu 1 olarak alacağız. Aradaki işaretimiz artı 6 artı 8 diyeceğiz. Parantezin içini yaptığımız zaman 8, 6'dan 14, bir daha 15, yani 15 üzeri 13 çarpı 15 diyeceğiz. Yine bunun üzeri 1. Tabanlar aynı, üstlerimizi topladığımız zaman 15 üzeri 14 sonucunu elde etmiş oluyoruz. Bir başka sorumuz, bu sefer 2 üzeri x'ler ve y'lerin olduğunu görüyoruz. Öncelikle işlemimize başladığımız zaman 2 üzeri x eksi şuradaki ifademizi şöyle içeriye dağıtacağız. Nasıl dağıtacağız? 2 üzeri eksi y çarpı 2 üzeri x artı y diyeceğiz. Eksi ile eksinin çarpımından artı olacak, buna dikkat etmemiz gerekiyor. 2 üzeri eksi y çarpı 2 diyeceğiz. Sonra tabanları aynı olan bu iki sayının üstlerini ne yapacağız? Toplayacağız. Yine yazalım. 2 üzeri x eksi 2 üzeri eksi y artı x artı y şeklinde. Artı dedik. Yine tabanlar aynı. Şunun üzerinin gizli bir 1 olduğunu biliyoruz. Eksi y artı 1 şeklinde yazmamız gerekiyor. Şurada hemen artı y ile eksi y'nin gittiğini görebiliyoruz. Ve elimizde oluşan 2 üzeri x eksi 2 üzeri x artı 2 üzeri eksi y artı 1 olmuş oldu. Burada da görmüş olduğumuz üzere 2 üzeri x'ten 2 üzeri x çıkarsa sonucumuz 0 olacağı için şuranın bir önemi yok ve sonucumuz da eksi y artı 1 oluyor. 2 üzeri eksi y artı 1 işlemimizin sonucu olmuş oldu. Bir başka örneğimize geldik. Bize 2 üzeri x'in a, şöyle 3 üzeri x'in b olduğunu soruyor ve şu ifadenin yine AB türünden eşitini soruyor. Bolca karşımıza gelen soru türlerinden bir tanesidir. Öncelikle şu ifademizi bir ayıracak olursak 6 üzeri x çarpı 6 diye yazabiliyoruz. Çünkü bunun üzerinde gizli bir 1 olduğunu biliyoruz. X artı 1 şeklinde tabanları aynı olan sayıyı yazabiliyorduk. Şu sayıyı tekrar ayırabilir miyiz? Öğrendiğimiz özellikten 2 üzeri x ile 3 üzeri x diye ayırabiliriz. Çünkü üstler aynıysa tabanları çarpabiliyorduk. Eşitliği bozmadan işlemimize devam etmiş olduk. Burada ise 2 üzeri x gördüğümüz yere a, 3 üzeri x gördüğümüz yere b ve 6'yı yazdık. Yani 6ab şeklinde bir sonucumuz olacaktır.
Geldik, notumuz var. Buradaki notumuz da önemli ve kullanacağımız bir not. A üzeri n'in n'inci kuvveti ve a üzeri m'in n'inci kuvveti. Şuradaki iki ifade kesinlikle birbirine eşittir. Çünkü ikisi çarpım durumundadır ve bu çarpım durumundaki ifadelerin yerlerinin değişmesi kesinlikle işlemi değiştirmez. Yani a üzeri m çarpı n ile a üzeri n çarpı m yazmak arasında bir fark yoktur. Buna dikkat etmemiz gerekiyor ve üssün üssü şeklinde olan sayıları kesinlikle çarpabiliyoruz. Hemen ona benzer bir <clears throat> örneğimizi yapalım. Şuradaki ifademizi bir neyi soruyor bize? 3 üzeri 2x artı 1'i. Önce bir 3 üzeri x'e buradan ulaşabiliyor muyuz ona bakalım. 3 üzeri x artı 1'i 3 üzeri x çarpı 3 eşittir 12 diye ayırdık. 3'e böldüğümüz zaman her iki tarafı elimizde 4 kaldı. Yani 3 üzeri x eşittir 4 ifadesini bulmuş olduk. Bunu kullanacağız. Nasıl kullanacağız? Şu ifademizi de ayıralım. 3 üzeri 2x çarpı 3 şeklinde ayırdık. Sonra tekrar şuradaki ifademizi 3 üzeri x'in karesi şeklinde yazabiliyoruz. Bunu da öğrendik. Çünkü ikisi çarpım durumunda ve buradaki ifadede bunu çarpım durumunda yine 2x olarak yazabileceğiz. Şuraya 2'mizi yazalım. 3 üzeri x'in biz 4 olduğunu az önce bulmuştuk. Yerine koyduğumuz zaman 4'ün karesi çarpı 3 yani 16 çarpı 3'ten sonucumuzun 48 olduğunu bulmuş oluyoruz. İfadesinin değeri 48'miş. Evet, şimdi geldik bu sayımızın kaç basamaklı olduğuna. Şimdi arkadaşlar basamak dediği zaman kesinlikle 10 üzerili bir sayı bulmamız lazım. Yani 10 üzeri a. Şuradaki a bize 0 sayısını verir. 0 sayısını. Yani sayının sonundaki 0 sayısını bize verir. Peki nasıl bulacağız? Örneğin diyelim ki 100 sayımız. Sonunda 2 tane sıfırımız var. Başta bir, yani toplam 3 basamaklı. Bunu yazım olarak onun karesi olarak yazdığımız için buradan da bulabiliriz. Nedir? Şuradaki 2 bana 0 sayısını verecek. Önünde de çarpım durumunda olan bir 1 olacağı için yine 100 sayısını yazacağız. Yani önemli olan burada 10 üzeri bir ifade elde edebilmek. Bunu da şuradaki 80 sayısından bulabiliriz. 8 üzeri 6 ile 10 üzeri 6 şeklinde yazabiliriz.
Baştaki 25 üzeri 4'ü de yazalım. Bir alta geldiğimiz zaman 5'in karesinin 4. kuvveti, 2'nin 3. kuvvetinin 6. kuvveti ve 10 üzeri 6 diyeceğiz. Düzenleyecek olursak 5 üzeri 8 oldu. Neden? Çünkü şuradaki iki sayının çarpımını alıyoruz. Yine bunları da aynı şekilde şöyle birbirleri, pardon. Evet. Şimdi buradan şuradaki 2 üzeri 18 sayımız var ve 10 üzeri 6 diyeceğiz. Bu iki sayıyı da 10'la çevirmemiz mümkün mü? Şöyle mümkün. 5 üzeri 8, 2 üzeri 8 ve 2 üzeri 10 diye yazabilmemiz gerekiyor ve buradaki durumda üstler aynı olduğu için tabanları ne yapıyoruz? Çarpabiliyoruz. 10 üzeri 8 çarpı 2 üzeri 10 çarpı 10 üzeri 6 eşittir dedik. Onlar aynı olduğu için üstleri topladık. 2 üzeri 10, 1 24 çarpı 10 üzeri 14 yapıyor. Şuradaki sayımıza bakacak olursak şu bize 0 sayısını, şuradaki 4 basamakta önündeki 4 rakamı gösteriyor. Yani 4 artı 14'ten toplam 18 basamaklı olduğunu görmüş olduk. A ve B sıfırdan farklı gerçek sayılar olmak üzere eğer ki bir sayımızın üzerinde eksili bir üs görürsek bu sayıyı ters çevirmemiz gerektiğini anlayacağız. Ve buradaki yazalım mesela A üzeri eksi 1 kuvvetimiz varsa bu ne yapar? Şöyle yuvarlak için alalım. Sayıyı ters çevirecektir. Evet, burada görmüş olduğunuz A üzeri eksi 1 direkt 1 bölü A çünkü birinci kuvveti. A üzeri eksi n ise 1 bölü A üzeri n şeklinde, yani direkt paydaki sayıyı paydaya, paydadaki sayımızı da paya çıkartabiliyoruz. Yine burada da göstermiş olduğu gibi A bölü B üzeri eksi n sayısındaki eksiden dolayı A bölü B sayısı B bölü A'ya ve önündeki üstün önündeki eksi gitmiş oluyor. Bununla ilgili örneğimizi çözelim. Hemen 1 bölü 10 şeklinde 1 bölü 100 Ve 1 bölü 1000 diyelim. Çünkü ters çevirdiğimiz zaman 10 üzeri 1 10, 10'un karesi 100 ve 10 üzeri 3 1000 olacaktır. Bu şekilde payda eşitlememiz gerektiğini biliyoruz. Hemen 10 ile ve 1 ile genişletelim. Yani 100 artı 10 artı 1 bölü 1000 şeklinde bir ifademiz geldi. Topladığımız zaman 111 bölü 1000 olmuş oldu. Evet, geçtik bölme işlemimize. Tabanları aynı olan üslü ifadeler bölünürken payın üssünden paydanın üssü çıkarılır. Yani tabanlar aynıysa paydaki sayı eksi paydadaki üs, daha doğrusu payın üssü bölü paydadaki sayının üssü. Bunu kesinlikle karıştırmayın çünkü aşağıda eksi olması durumunda iki eksi yan yana geldiği zaman artı olma durumu söz konusu olacaktır. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Örneklerini göreceğiz. Üstleri aynı olan ifadelerde ise yine bölme durumunda tek bir sayıymış gibi bölme işlemimizi yazabiliriz. Tek bir üste, yani şöyle tek bir n gibi yazabiliriz. Şimdi 64 üzeri 12 sayısının 1 bölü 32'si kaçtır sorumuza geldik. 64 üzeri 12'nin 1 bölü 32 dediği, 32'si dediği zaman direkt çarpım durumu söz konusu. Burada 2'nin 6. kuvveti üzeri 12 diye yazabiliriz. Çünkü 1 bölü 32'deki 32 sayısı da 2'nin 5. kuvveti. Amacımız tabanlarımızı aynı yapabilmek. Şu ikisi, bu ikisi yine çarpım durumunda olacağı için 2 üzeri 72 çarpı 1 kendisi olacaktır. Öyle 2 üzeri 5. Buradan da 2 üzeri 67 geliyor. Neye göre? 72'den 5'i çıkardık. Az önce öğrendiğimiz özelliğimize göre tabanlar aynıysa paydaki sayıdan, yani üstten paydadaki üssü çıkartıyoruz. Yine geldik bir başka sorumuza. Şöyle ayıracak olursak 6 üzeri eksi 8'e hemen 9 ve 4 olduğu için 3 ile 2 olarak ayırabiliriz. Buradan da 3 üzeri eksi 8 çarpı şuraya yazalım. 2 üzeri eksi 8 diye üstler aynıysa tabanları çarpma işleminden bunu ayırt etmiş olduk. Ve 9 yani 3'ün karesinin 4. kuvveti bölü 2'nin karesinin eksi 6. kuvveti dedik. Devam edelim. 2 üzeri eksi 8 çarpı 3 üzeri eksi 8 çarpı 3 üzeri 8 bölü şu iki sayının çarpımından yine eksi 12 geleceği için 2 üzeri eksi 12. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken nokta şu iki sayının Çarpımı tabanları aynıysa biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Direkt topluyorduk. Eksi 8 artı 8 yani 3 üzeri 0, o da neye eşitti? 1. Yani buranın bir öneminin olmadığını burada göstermiş olduk. Devam edecek olursak 2 üzeri eksi 8 bölü 2 üzeri eksi 12 sayımız oldu. Hemen bunu da yazalım. Eksi 8 eksi eksi 12. Az önce bahsettiğim olay, burada çok dikkat etmemiz gerekiyor. İki tane eksinin yan yana gelmesi yine bize artıyı verir. Yani 2 üzeri eksi 8 artı 12'den sonucumuz 2 üzeri 4 yani 16 olmuş oldu. Ve geldik bir çıkmış sorumuza daha. Eline bir oyun hamuru alan Melis şekilde gösterildiği gibi her adımda elindeki her bir oyun hamurunu iki parçaya ayırıyor. Üçüncü adım sonunda da 8 parça oyun hamuru elde ediyor. Melis başlangıçtan itibaren her adımda elindeki her bir oyun hamurunu 2 yerine 3 parça alsaydı dördüncü adımında kaç parça olurdu diyor. Her adımda 2, 4 ve 8 şeklinde gittiğini görüyoruz. Yani eğer 3 olsaydı birinci adımda 3 üzeri 1'den 3, ikinci adımda 3 üzeri 2'den 9, üçüncü adımda 3 üzeri 3'ten 27 ve dördüncü adımında 3 üzeri 4'ten 81 tane parça elde edeceğini görebiliyoruz arkadaşlar. Evet, videomuzu burada sonlandırıyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.